Güvenirliliği olmayanın imanı yoktur. Çevresine güven verememiş bir kişinin imanı yoktur. Allah güvencesinde bir hayata yönelen kişiye mümin denir. Yani o benim Rabbim, o benim sahibim olduğuna göre, benim hayrımı şerrimi benden daha iyi düşündüğüne göre, beni benden daha çok sevdiğine, bana benden daha çok merhamet ettiğine göre ben gözü kapalı Rabbimin emirlerine teslim oluyorum. Ben Allah'a güveniyorum. Onun bana emrettiği şeylerin tamamı benim hayrıma, benim için yasakladıklarının tamamı yine benim hayrımadır diye Allah'a güvenen kişiye mümin denir. Bakın Peygamber Efendimizin Mekke'de henüz peygamber olmadan önce bir ismi vardı. Neydi o? Muhammedül Emin. Emin Muhammed. Çevresine güven veren Muhammed. Bakın bir gün Ebu Cehil sırtına aldığı ağır bir çıkınla gün batarken Peygamber Efendimizin evine doğru süzülüp giderken yolda Ebu Sufyan'la karşılaşır. Ebu Sufyan sorar Ebu Cehil'e, hayrola Ebu Cehil nereye böyle? Ebu Cehil der ki sus Ebu Sufyan, yavaş konuş kimse duymasın. Yemen taraflarından bir kısım mücevherler geldi. Ne oğluma güvenebildim ne kızıma ne damadıma. Bu şehirde güvenilecek bir tek insan var, Muhammedül Emin. Onun evine emanet bırakmaya gidiyorum. Ebu Sufyan der ki Ebu Cehil bize gülerler gülerler. Geçenlerde aynısını ben de yaptım. Götürüp Muhammed Aleyhisselam'ın evine teslim ettim. Hem adamı reddediyoruz, hem peygamberle kanlı bıçaklı kavgalıyız, hem de bu şehirde güvenilecek bir tek insan kalmadı diye en kıymetli mücevherlerimizi götürüp onun evine teslim ediyoruz. Bakın Peygamber Efendimiz Muhammedül Emin'di. Allah'tan Mekke'den Medine'ye hicret emrini alınca Ali Efendimiz'i çağırdı. Gel ey Ali, bu gece benim yatağımda sen yatacaksın. Korkma, kimse senin kılına bile dokunamaz. Ve sabahleyin erken kalk ey Ali, şu filanın, şu filanın, şu filanın, şu filanın şu emanetleri sahiplerine bir teslim et. Ama erken kalk. Şimdi İnsanlar sabahleyin uyanınca benim Mekke'yi terk ettiğimi öğrenince eyvah bizim dolarlar gitti, eyvah bizim altınlar gitti, bizim gümüşler gitti diye insanlar üzülmesin. Sen herkesten önce kalk ve şu emanetleri sahiplerine teslim et ey Ali. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biz olsak ne yapardık? Ya bunlar zaten ganimet gavur malı. Götürür onları Medine'de çıtır çıtır yerdik değil mi? Biz kitabına uydururduk biz olsak ama o Muhammedül Emin'di. Dosta da emin, düşmana da emin. Mümine de güvenilir, kafire de güvenilir. Bakın ne dedi Peygamberimiz? Güvenirliliği olmayanın imanı yoktur. Çevresine güven veremeyen bir kişinin imanı yoktur. Ey Müslümanlar, Allah rızası için herkes kendisini bir daha gözden geçirsin. Birkaç gram altın karşılığında, birkaç metrekare arsa karşılığında, mark dolar karşılığında güvenirlilik özelliklerimizi nasıl erozyona uğratmışız? Müminlik özelliklerimizi nasıl yerlere çalmışız? Allah için onu herkes bir daha düşünsün.